Romeo Juliet gibiydik ikimiz sevgilim. Sevgilim, sevgilim, Romeo ve Juliet gibiydik ikimiz sevgilim. Nasıl gidersin yüreğim senleyken sevdiğim. Ölü bulursan eğer beni düşümde, öperek uyandır, dirilt beni seninle. Romeo ve Juliet gibiydik ikimiz sevgilim. Nasıl gidersin yüreğim senleyken sevdiğim. Ölü bulursan eğer beni düşümde, öperek uyandır, dirilt beni seninle. Uykusuzum, uyanamam ama düşüncelerin sürükler beni, gece uyuyamam. Şeytanları, şeytanları kafamdalar Allah. Yaban nefesi geçecek hayal kurar. Hayal kurar. Hayal kurar. Hayal kurar. Hayal kurar. Düşünmezlik yapan nefesi geçecek hayal kurar. Ölür gibi dişsizim hala ne sebebi. Ağlamak isterim başaramam. Akmıyor gözümden bir damla yaş. Sorunum yok benim hiçbiriyle. Sorunum zihnimin derininde. Ah, açılan yüreğimi iflas hemen aç. Tutan ölümü göremem yeter. Ah, ölür gibi dişsizim hala ne sebebi. Ağlamak isterim başaramam. Akmıyor gözümden bir damla yaş. Sorunum yok benim hiçbiriyle. Sorunum zihnimin derininde. Ah, açılan yüreğimi iflas et hemen aç. Tutan ölümü göremem yeter. Romeo ve Juliet gibi ikimiz sevgilim. Nasıl gidersin yüreğim senleyken sevdiğim. Ölü bulursan eğer beni düşünde, öperek uyandır, dirilt beni seninle. Romeo ve Juliet gibi ikimiz sevgilim. Nasıl gidersin yüreğim senleyken sevdiğim. Ölü bulursan eğer beni düşünde, öperek uyandır, dirilt beni seninle.